Aşıların hastalığı önleme potansiyelini değerlendirmek amacıyla ilk etapta hayvan deneyleri yapılır. Bu deneylerde başarı sağlandığında insan klinik çalışmalarına geçilir. Klinik çalışmalar dört fazda gerçekleştirilir. Faz bir. Az sayıda gönüllüde uygulanan farklı dozlarda aşı sonrası antikor yanıtına bakılır. Bu fazda doğru dozu belirlemek amaçlanır ve güvenlilik araştırılır. Faz biri başarıyla tamamlayan aşının faz iki çalışmalarına geçilir. Faz iki. Bu aşamaya yüzlerce gönüllü katılır. Gönüllüler yan etkiler açısından yakından izlenir. Aşının bağışıklık yanıtı oluşturma düzeyi ve güvenliliği konusunda daha fazla veri elde edilir. Faz ikiyi başarıyla tamamlayan aşının faz üç çalışmalarına geçilir. Faz üç. Bu aşamada binlerce gönüllü yer alır. Faz üç aşamasında çalışmaya katılan gönüllüler iki gruba ayrılır. Bir grup gönüllüye aşı verilirken diğer grup gönüllüye içeriğinde aşı bulunmayan çözelti enjekte edilir. Bu çözeltiye plasebo adı verilir. Aşı uygulayan ve uygulanan kişilere hangi grupta olduğu bilgisi verilmez. Plasebo kullanılması aşının etkinliği konusunda karşılaştırma yapılabilmesine olanak sağlar. Aşı ve plasebo verilen gruplardan elde edilen sonuçlar aşının etkinliği ve güvenliliği açısından karşılaştırılır. Bu fazda etkinliğin kanıtlanması ve yan etkilerin izlenmesi esastır. Faz üçte binlerce gönüllüden elde edilen veriler değerlendirilerek toplumda kullanım kararı ve ruhsat verilir. Faz dört. Bu aşamada ruhsat almış aşının toplumda uygulanmaya başlanması sonrasında aşıyla ilgili güvenlilik ve etkililik bilgileriyle uzun dönem etki sonuçları toplanmaya devam edilir. Pandemi durumlarında klasik ruhsat yerine hızlı güvenlilik ve etkinlik değerlendirme sonuçlarına göre sınırlı kullanım onayı veya acil kullanım onayı verilerek toplumsal aşı uygulamasına geçilebilir. Bu durumda da onay sonrası güvenlilik ve etkililik izlemine devam edilir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.